Merhaba hayvanseverler. Bugün doğanın en etkileyici kar hayatta kalanlarından birinin büyüleyici dünyasına dalıyoruz. Kutup ayısıyla tanışın. Bu yalnız dev, Kuzey Kutup Dairesi'nin aşırı soğuğunda gelişir. Bizim aksine bir kutup ayısının neredeyse her santimi kürk ile kaplıdır. Ama bu donmuş topraklarda sıcak kalmanın asıl sırrı derilerin altında. Yaklaşık 10 santimetre kalınlığında, onları izole eden ve ısıyı hapseden, içten dışa sıcak tutan kalın bir yağ tabakasına sahipler. Bu yağı korumak için kutup ayıları olağanüstü avlanma becerilerine güvenirler. Avları kalın buzun altında saklanır, ancak kutup ayısının gizli bir silahı vardır. Olağanüstü bir koku alma duyusu. Şunu hayal edin. 30 kilometre uzaktan ve 1 metre karın altından bir fok leşini tespit edebilirler. Sonunda bir fok yakaladıklarında önce yağı yerler, eti genellikle geride bırakırlar. Tamamen yağlı bir beslenme bizim için ölümcül olabilir, ancak kutup ayıları için bu çok önemli. Dünyadaki en şişman memeliler arasında yer alırlar. Ancak bu yağ bir can kurtarandır. İnanılmaz yalıtımları ve keskin koku alma duyuları onları karın efendileri yapar. Ayrıca bu buzlu dünyada zahmetsizce hareket edecek şekilde yaratılmışlardır. Karlı arazi için tam olarak tasarlanmamış olan benim gibi değil. Ağırlığım eşit dağılmadığı için biraz yardım almadan doğrudan kara batardım. Kar ayakkabılarını takın. Bu şık aletler yüzey alanını artırarak batmamı engeller. Aniden derin karda yürümek çocuk oyuncağı haline gelir. Tıpkı kutup ayılarının ağırlıklarını ince buzda eşit olarak dağıtmak için yaklaşık 30 santimetre genişliğinde geniş pençelerle evrimleşmesi gibi. İzlediğiniz için teşekkürler ve kutup ayılarının yaşamına bu kısa bakışı beğendiyseniz beğen butonuna basın ve daha fazlası için abone olun.